Evet, maşallah maşallah. Bugün de güzel bir gün oldu. Konya Bozkır Sorkun köyünden. Arkadaşlar, Yusuf.
Ne?
Nasılsın oğlum?
İyi.
Tut bakayım şunu da, şunu ben bir elini öteden tutma. Davarlar sulayıyordu, kulakları gel.
Kar bayağı gitti. Hani baba bu dolmuyor.
Hı?
Dolmuyor.
Çekmiyor mu?
Baksana hiç dolmuyor.
Ne dolmuyor oğlum?
Su ha şimdi dolmaya başladı. Pek şey değilmiş.
Çekiyor mu?
Hı hı.
Sulayıyoruz oğlum işte, kulaklar yemini yedi. Sulayıyoruz. Bir yandan içenler aşağıya doldurduk, aşağıdan içiyorlar, buradan içiyorlar. Güzel bir gün var. Güneşli, parçalı bulutlu, yumuşak. Ama geceleri çok ayaz oluyor değil mi Yusuf?
He, -10 dedi dün.
Eski 10 diyor da oğlum, eksi. Burada belki 20-25 var eksi. Ne biçim ayaz oluyor ya?
He.
Öyle.
He.
Ver bakayım. Konuşuyor bakayım, ne kadar seni çekelim bakayım.
Ne diyeyim?
Ne mi diyeceksin? Ne diyeceksin oğlum?
Ne diyeyim?
Nasıl, hayattan memnun musun?
Hı hı.
Ne?
He.
Olmaz, seninki olmuyor ya.
Ne diyeyim?
Olur mu, konuşuversene sen, hiç konuşmuyorsun, bir şey yapmıyorsun.
Konuşuruz.
Annen de davarın bir yanda duruyor. Biz de bir yanda duruyoruz işte. Oğlakları sallık suya, sulanıyorlar.
Koyunlar da var içinde.
Koyunlar da var tabii canım. Koyunlar geçilerin içinden ayırdık. Geçiler süser oğlum ya, onun için. Dağlarımız yüklü maşallah bu sene ya. Öyle değil mi Yusuf?
Kayamadık ama hiç.
Gel kayan oğlum, git daha şurada ilegen var bak. İlegenin içine şuradan bir oturacaksın şuradan. Dünkü davar götürdüğümüz yerden daha şuradan. Oradan şöyle aşağı doğru kayıp geleceksin yani.
Nereden götürdük be?
Şuradan şuradan şöyle bindin ilegenin içine, şuraya kadar kayacaksınız, tamam. Mustafa'yla kayan belki de.
Karşıda kayar.
Olmaz or olmaz.
Niye?
Ulan orayı ne güzel yapıverdik biz.
Nereye?
Şuraya yukarı şuradan bir kayacaksınız. Şöyle yola kadar geleceksiniz. İlegenin içine oturacaksın yalnız. Laylonla maylonla olmaz. İlegenin içinden bir oturacaksın. Haydi.
İleyen delinmesin.
Delinmez lan ilegen, haydi delinmez.
Taştan delinmesin.
Yahu. Kel ilegen olursa delinir. Yumuşak olacak ilegen.
Hı hı.
Yumuşak olmadı mı delinir tabi. Sert ilegenler olur böyle ufak şeyden kırılıverir. Görüş o davarın aşağı ucuna bir dur da aşağı gitmesin, orayı bir sür oğlum.
Hey, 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 hey.
Evet, manzara da böyle arkadaşlar. Maşallah maşallah.
Hey, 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 hey.
Şöyle yukarı yola doğru bir gidelim bakayım. Bizim yolumuz daha açılmayacak. Yem de kalmadı. Yem gelmesi lazımdı ya. Neyse inşallah yarın açarlar da. Hayır elimizde sırtımızda getireceğiz. Kolay değil günde davar dağa salınmadı mı? 4 çuval sabah veriyor. 4 çuval da akşam. Günde 8 çuval yem arkadaş. Kolay değil. Bugün 250 lira yemin çuvalı ya. Günde 2 milyar masraf demek yani. Günde 8 çuval yem getirmesi de zor yani aşağıdan. Ama şuranın yolu açsaydı iyi kötü minibüsümüzle getirdik yani. Baksana yol açık değil. İşte baksana da yolumuz açık değil. Açılsaydı iyi kötü getirdik minibüsle. Evet. Aşağı Sorkun. Orta Mahalle, Çolaklar, Toplar, Kızılçal. Var da var ya. Dün Hüseyin'in arabasını sıyırdık. Bayağı az kar kalmış gördünüz değil mi? Bu arabayla ineceğim de. Şimdi bu ne olur ne olmaz biliyor musun? Ben kendi arabam olsa inerdim ben onunla aşağıya ama. Bir de çıkması var ya. Enikler ne yaparsınız siz? Ne? Oğlum? Ne? Gel oğlum. Bugünlük de böyle olsun bakayım arkadaşlar, ne yapalım? Sulandılar mı Güllü? Nereye kadar?
Akıyor su.
Su mu? Ha boru mu? Değiştirelim ya. Olsun bakayım ya. Haydi arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Görüşmek dileğiyle.